Evet hanımlar, ben çantamı istediğim boyuta kadar yükselttim. Maalesef videonun geri kalan kısmı akşama denk geldi. Farklı renkte ip görünüyor ama pembe, çok tatlı bir pembe. Çocuklardan dolayı, işten güçten dolayı bazen video aksayabiliyor. Ama şöyle anlaşılır olduğu gibi, yani boyunun uzun sırasını vermiyorum. Bunu siz istediğiniz kadar uzatabilirsiniz dediğim gibi. Bu tamamen size kalmış bir şey. Üçüncü rengi de ekleyecektim ama eklemek istemedim. Böyle daha güzel oldu benim için. Yani onu çok uyduramadım açıkçası rengi. Hemen bu kapatmasını da yapayım. Son ipimi de kestim zaten, görüyorsunuz. Bir de bakın şuraya, bakın birleştirme yerine, yani çok belli olmuyor. Gayet güzel duruyor. Hemen bu şekilde normal kapatmamı yapıyorum, kaydırmamı yapıyorum ve ipimi buradan çıkartıyorum. Şimdi burada belli olmaması için aynı bu şekilde bunu aslında devam edip sık iğne de yapabilirsiniz ama ben o tekniği sevmiyorum. Çok kaba duruyor. Direkt böyle bırakıyorum. Daha hoşuma gidiyor. Şimdi aynı bunun gibi görünmesi için size küçük bir tüyo vereceğim. Şu burası değil de şu iki V'yi görüyorsunuz. İkinci V'yi. Bunun buradan tığımı geçirip buradaki ipimi alıyorum. Sonra şuradan çevireceğim. Şurası, bakın şu ipin geldiği yer var ya, şuradan şu arkadaki noktayı ve şuradakini alacağım. Bu ipimi buraya takıyorum ve sıkıyorum. Bakar mısınız? Hiçbir şekilde belli olmuyor. Aynı bütün sıraların devamıymış gibi gözüküyor. Bu şekilde bunu da içten buralardan yürütebiliriz. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Bu şekilde şöyle yürütebilirsiniz. Şuradan uygun bir yere, size uygun bir yere. Siz zaten biliyorsunuzdur eminim. Bu kadar benim için yeterli. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Bunu buradan kesiyoruz. Evet, bitti. Şimdi artık birleştirme kısmına geçelim. Şimdi bu çantamız ben önceden zincir hazırladım. Zincir normal şekilde zincir. Eğer zincir çekmeyi bazen unutanlar oluyor. Hemen onu da size göstereyim. Zincir. Burayı kilitliyoruz ve bu şekilde Bu şekilde zincirlerimizi hazırlıyoruz. Ben bir miktar hazırladım. Boyutunu tam söyleyemiyorum. Çünkü bu çantaya uygun boyutunu ayarlayacağız. Yani fazla olursa kesebiliriz, eksik olursa biraz daha uzatabiliriz diye. Şimdi çantamı şöyle kameramı daha düzgün yapayım. Evet. Şimdi çanta modelini, çantayı kapatma, şekil verme modelini anlatayım. Burası yan tarafa gelecek birleştirme kısmı. Şu şekilde çok böyle içe boğumlu değil de tam bu yanlardan biraz, biraz da şu yandan alıp şeklimizi veriyoruz. Çanta şeklimizi bu şekilde gayet de güzel oluyor. Şu yanları da içine bükersek. Şimdi hemen şu tığımızı alalım. Normal kullandığımız tığı. Şu ikinci sırayı belirleyelim. Şu arkadan ikinci sıranın arkasından batacağız. Şuradan da ikinci sırayı batıyoruz. Buradan da ikinci sırayı ve buradan da ikinci sıraya batıyoruz. Yani şurayı ön kabul edelim, fark etmez. Bu ipi buradan geçireceğiz. Biraz zor olacak ama bizim için. Hatta şunu şu şekilde biraz tığımızı rahat geçirebilmek adına buradan ipimizi çıkartacağız. Zincir olunca biraz zor olacak. Şöyle ben kendime çevireyim. Şuradan da aslında yapabiliriz. Şu boş bıraktığımız yeri buradan taktık. Buradan, buradan. Evet, bakın çok güzel bir şekilde çıktı. Bunu buraya oturtturduk. Aynı şekilde bunu buraya geliyoruz. Bunu şu ikinci sıranın devamını buradan, şuradaki ikinci sıradan, şuradaki ikinci sıradan ve buradaki hemen takip edeyim bu sıramın şurası ikinci sıradan şuradaki ucu takalım.
Böyle çekiyoruz ve zaten o oluşuyor. Şurayı da eşitlersek, şu arkayı da sabitleyelim. Ben biraz fazla ince zincir çekmişim sanırım. Bakın şurayı da şu şekilde düzenleyelim. Bu şekilde şu zincirimizi de bağlayalım. Bu fazla oldu. Ben bunu biraz keseceğim ama şimdi size göz kararı anlatmak için. Bakın çok güzel çantamızı hazırladık. Bunu açtığımız zaman zaten şöyle yaptığımız zaman gayet güzel kullanılıyor. Şuradaki ipi de kesebiliriz. Sıkıntı olmaz bizim için. Buraya isterseniz şöyle bir çıt çıt da takabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Çantamız bu şekilde hazır. Şimdi buralara kulp kısmına benim böyle hazır deri kulplarım var. 2 tane. Ben bunlardan da takabilirim. Eğer takmak istemiyorsanız size hemen bir tane kulp modeli göstereceğim. Önceden bir örnek hazırlamıştım size bu şekilde. Bunu hemen size anlatacağım. Şöyle ipimi alayım. Şimdi 3 tane şu tığımı artık tekrar silikonlu yerine takabilirim. 3 tane zincir çekeceğiz. Önce bunu sabitleyelim buraya. Buraya 3 tane zincir çekelim. 1, 2, 3. İlkine değil, ikincisinin içine bir tane sık iğne. Üçüncü zincirin içine 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğne yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. İlkinin değil, ikincisinin içine bir tane sık iğne. Şu diğer yandakinin içine de 3 tane sık iğne. 1, 2 ve 3. Yine bir tane zincir çekiyoruz. Örgümüzü ters çeviriyoruz. İlkine değil, ikincisinin içine bir tane, hemen yanındakinin içine 3 tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Örgümüzü ters çeviriyoruz. İlkinin değil, ikincisinin içine sık iğne, yan tarafa geçip buraya 3 tane sık iğne örüyoruz. Son kez göstereyim size. Bir tane zincir çekiyorum, ters çeviriyorum. İlkini değil ikincisinin içine bir sık iğne, hemen diğer yanının içine 3 tane sık iğne yapıyoruz ve zincirimizi çekiyoruz. Bu şekilde çok güzel bir kulp oluyor. Bunu 3 zincir değil de 4 zincir, 5 zincir de yapabilirsiniz. 6 zincir de yapabilirsiniz. Bu kalınlığı tamamen size kalmış bir şey. Bunu da buradan biraz daha pay bırakıp şu çantanın yan kısımlarından şuraya monte edebilirsiniz. Onu da ben diğer videomda anlatırım. Şu an için ben hazır kulp kullanacağım. Çünkü benim siparişim bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir çanta oldu. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım size. Bana birkaç kişi sordu, dedi ki neden mesela bir çanta 3 partta yayınlıyorsun diye. Maalesef YouTube böyle yeni başlayanlara ya da böyle internette sıkıntı olanlara böyle uzun videolar yükletmiyor. Mesela işte 30 dakika, 40 dakika, 50 dakikayı aynı anda yükleyemiyoruz maalesef. Veri tabanı çok ağır olduğundan ben de böyle part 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 paylaşıyorum. Yani işte bir çanta 3 partide paylaşıyorum. Onar dakika, 12'şer dakika. Bu konuda asla yanlış anlaşılmak istemem. Yani hadi bazen diyorlar işte izlensin falan filan diye, böyle bir söz konusu değil. Maalesef 11-12 dakikadan sonra zaten videolarıma bakarsınız. 15 dakikayı geçmez benim videolarım bir parti. Yükleyemediğim için bir parti çok uzun, yani 3 günün, 4 gün, 5 gün de video yüklenmiyor çok uzun süreli olduğu için. Ben de kendimce böyle bir yöntem buldum. İnşallah tek bir şeyde videonun altında bütün çantamı anlatırım. Bu konuda da sizin affınıza sığınıyorum tekrardan, kusura bakmayın. Çantam bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Çok mutlu olurum. Acayip mutlu olurum. Çok sevinirim. Yeni videolarda, yeni çantalarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.